Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 450 milyon yıllık geçmişe sahip köpek balıklarının nasıl evrimleştiklerini ve 5 büyük yok oluşu nasıl atlattılar bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Köpek balıkları yüz milyonlarca yıldır aramızdalar ve daha ağaçların bile ortaya çıkmadığı zamanlara ait fosil kayıtlarında bile onları görebiliyoruz. Peki köpek balıkları nasıl evrimleştiler? Onları yaşayan fosiller olarak nitelendirebilir miyiz? 5 büyük kitlesel yok oluşu birden atlatmayı nasıl başardılar? İskeletlerinin çoğu kemikten ziyade kıkırdaktan oluştuğu için köpek balıkları kıkırdaklı balıklar olarak bilinen bir canlı grubuna aittir. İskeletlerinin bu yumuşak, esnek dokudan olmayan tek kısmı dişleridir. Bu grup balina köpek balıkları ve büyük beyaz köpek balıkları gibi daha çok bilinen cinslerle beraber tüm vatozları, tırpanaları içerir. Köpek balıkları veya atalarından kalan en eski fosil izleri de geç Ordovisyen dönemde, yani günümüzden 450 milyon yıl öncesine dayanan birkaç kalıntıda rastlandı. Müzede Fosil Balıklar Bölümünün müdürü Emma Bernard şöyle diyor. Geç Ordovisyen döneminden kalmış köpek balığı benzeri kalıntılar bulundu. Ancak dişler bulunamadı. Eğer bu fosiller gerçekten köpek balıklarına aitse bu durum en eski köpek balığı formlarının dişsiz olabileceğini gösterir. Bilim insanları hala bunların gerçek köpek balıkları mı yoksa köpek balığı benzeri hayvanlar mı olduğunu tartışıyorlar. Günümüzde yaşayan köpek balıkları, vatozlar ve kimeralar üzerinde yapılan incelemeler yaklaşık 420 milyon yıl önce kimeraların grubu geri kalanından çoktan ayrılmış olduğunu göstermektedir. Bu hayvanların bahsi geçen zaman diliminden günümüze ulaşmış fosilleri bulunmadığından bu inceleme sadece modern köpek balıklarının ve kimerların DNA'sından ve molekül bulgularından elde edilmiş verilere dayandırılmıştır. Bu süre zarfında ilk bitkiler de gitgide karaya doğru yayılmaya başlamıştı. Köpek balığı dişine benzeyen en eski dişler Doliodus problematicus adı verilen eski bir balığa ait 410 milyon yıllık erken Devonyen dönemden kalma bir fosilden elde edildi. Köpek balığına en az benzeyen grup olarak tanımlanan Acanthodiones ve dikenli köpek balıkları olarak bilinen bir grup balıktan elde edildiği düşünülmektedir. Emma şöyle devam ediyor. Acanthodiones şekil olarak köpek balığına benzemez. Örnek vermek gerekirse tüm yüzgeçlerin önünde elmas biçiminde pullar ve dikenler vardır.
Ancak kıkırdak iskeleti, köpek balığı benzeri bir kafatası ve çenesi birlikte kaynaşmış köpek balığı benzeri dişlere sahiptir. Tanınabilir ilk köpek balıkları yaklaşık 380 milyon yıl önce Devonyen dönemin ortalarında köpek balıklarından daha çok yılan balığına benzeyen Antarctilamna cinsi ortaya çıktı. Bu süre zarfında Cladoselache de evrimleşti. Cladoselache bugün köpek balıkları olarak tanımlayabileceğimiz ilk grubu oluşturur. Bununla beraber Chimera dalının bir parçası olma ve teknik olarak bir köpek balığı olmama ihtimalleri de vardır. Aktif yırtıcılar olarak torpido şeklindeki gövdeleri, çatallı kuyrukları ve sırt yüzgeçleri vardır. 359 milyon yıl önce başlayan Karbonifer dönemi köpek balıklarının altın çağı olarak bilinir. Devonyen dönemin sonundaki bir yok oluş, bir zamanlar okyanuslarda yaşayan birçok balık soyu da dahil olmak üzere dünyadaki tüm türlerin en az %75'ini yok etti. Köpek balıklarının çeşitli şekil ve formlarda evrimleşmesine neden olan bu yok oluş aynı zamanda okyanuslara hakim olmalarına da olanak sağladı. Bu süre zarfında ortaya çıkan en tuhaf tarih öncesi köpek balıklarından bazıları Kimera soyundan evrimleşti. Bunlar arasında sırtında tuhaf bir örs kemiği şeklinde yüzgeci olan Stethacanthus, spiral bir daire testleri benzeri alt çeneye sahip olan Helicoprion ve eril cinslerin sırtından ve başın üstünden çıkıntı yapan uzun bir omurgaya sahip olan Falcatus bulunur. Günümüzdeki kimeraların çeşitleri daha azdır ve genellikle derin okyanusta yaşarlar. 1,5 metre uzunluğa erişirler. Ancak aslında köpek balıkları değildirler. Üst çeneleri kafatası ile birleşir ve aynı zamanda çoğu çimera zehirli dikenlere sahiptir. 252 milyon yıl önce Permiyen dönemin sonunda tüm deniz yaşamının yaklaşık %96'sını yok eden bir başka kitlesel yok oluş yaşandı. Ve birkaç köpek balığı soyu hayatını devam ettirebildi. 195 milyon yıl önce erken Jurassic döneminde bugün bildiğimiz en eski köpek balığı grubu olan Hecatoniformes veya Sixgill köpek balıkları evrimleşti. Çoğu köpek balığı grubu Jurassic'in geri kalan kısmında ortaya çıktı. Bu dönemde esnek, çıkıntılı çenelerinin evrimleşmesi kendilerinden daha büyük avlarını yemelerine olanak tanıdı ve aynı zamanda daha hızlı yüzme yeteneği geliştirdiler.
145 milyon ila 66 milyon yıl önce Kretase döneminin başlangıcında 5. kitlesel yok oluş öncesinde köpek balıkları eski denizlerde oldukça yaygın ve çeşitliydiler. Kretase sonunda yaşanan yok oluş sırasında tüm kuş cinsinde olmayan dinozorlar da dahil olmak üzere canlıların çoğunun soyu tükenmiş olsa da köpek balıkları bir kez daha bir yok oluştan sağ çıkabilmeyi başardılar. Köpek balıklarının yok oluştan kurtulmuş olmaları ondan etkilenmediklerini göstermez. Fosil dişler Kretase'nin sonundaki asteroid çarpmasının en büyük köpek balığı türlerinin çoğunun öldüğünü kanıtlıyor. Öncelikli olarak balıklarla beslenen ve derin sularda yaşayan en küçük türler hayatta kalmıştır. Köpek balıklarının boyutları kısa bir süre sonra bir kez daha büyümeye başladı. Ve 66 ila 23 milyon yıl önce Paleojen dönem boyunca daha büyük formlara evrimleşmeye devam etti. Bu süre zarfında Megalodon'un atası yani Otodus megalodon ortaya çıktı. Otodus megalodon şimdiye kadar yaşamış en büyük köpek balığıdır. Ve bilim insanları onu evrimleşmiş en güçlü yırtıcılardan biri olarak kabul etmektedir. Birçok kişi aksini düşünse de Megalodon'un büyük beyaz köpek balıkları ile bir ilgisi bulunmamaktadır. Aslına bakarsanız Megalodonlar 45 milyon yıl önce Orta Eosen döneminde geniş dişli mako köpek balıklarından evrimleşen büyük beyaz köpek balığının ataları ile rekabet etmiş olabilir. Yaşayan en genç köpek balığı grubunun kafa yapılarıyla dikkat çeken çekiç başlı köpek balıkları olduğu düşünülmektedir. En az 8 farklı çekiç başlı köpek balığı türü vardır. Ve fosil diş kanıtları atalarının 45 milyon yıl önce var olmuş olabileceğini gösterirken moleküler veriler 23 milyon yıl önce başlayan Neojen sırasında çok daha yeni bir görünüme kavuştuklarını öne sürmektedir. Kafalarının ilgi çekici şeklinin avlanırken elektroresepsiyona yani doğal olarak ortaya çıkan elektrik alanının veya akımının tespitine yardımcı olduğu düşünülmektedir. Ayrıca görülerini, yüzmelerini ve koku alma yeteneklerini geliştirebilirler. Kretase dönemi sonunda kitlesel yok oluştan bu yana köpek balıkları bir kez daha okyanuslara hükmetmeye başladılar. Ve büyük deniz memelileriyle birlikte süper yırtıcı rollerine geri döndüler. Bulunan köpek balığı fosillerinin büyük çoğunluğu dişlerdir. Bunun iki ana nedeni var. Köpek balıklarının iskeletlerinin çoğu yumuşak kıkırdaktan oluştuğu için özel koşullarda korunması gerekir.
Ancak dişler dentin olarak bilinen çok daha sert bir malzemeden oluşur. Kemikten bile daha sert ve yağ yoğundur. Bu güçlü ısırık almayı kolaylaştırır. Aynı zamanda çürüme olasılığı daha düşük olduğu için dişlerin fosilleşme şansını da arttırır. Başka bir sebep ise basitçe dişlerin sayıca fazla olmasıdır. Tüm yaşamları boyunca köpek balıkları sürekli olarak yeni dişler üretirler. Kırılan veya yıpranan dişin yerine yeni bir diş çıktığında eski diş ağızdan deniz tabanına düşer. Türüne ve beslenme şekline bağlı olarak köpek balıkları tüm ömürleri boyunca 20.000 ila 40.000 diş üretebilir. Dolayısıyla bu durum bir köpek balığı dişinin korunma ve fosile dönüşme olasılığının daha fazla olduğu anlamına gelir. Dişler köpek balıklarının yanında diğer organizmalar içinde en yaygın fosillerden biri olma özelliğine sahiptirler. Peki köpek balıkları 5 kitlesel yok oluştan nasıl kurtuldu? Köpek balıklarının 5 büyük yok oluştan kurtulmalarının tek bir nedeni yoktur. Aslına bakarsanız her köpek balığı kendi eşsiz evrimsel yolağı çerçevesinde farklı nedenlerden dolayı hayatta kalabilmiştir. Bir diğer deyişle tek bir köpek balığı türü yoktur. Ve dolayısıyla tüm yok oluşlardan kurtulabilen tek bir köpek balığı türü de olmamıştır. Köpek balıkları devasa bir hayvan grubudur ve teknik olarak her yok oluştan farklı köpek balığı türleri, cinsleri ve grupları kurtulmuştur. Bununla birlikte köpek balıklarının beslenme biçimlerine göre genelci tür olmaları ve derin suda yaşayan türlerden olmaları onlara avantaj sağlamış olabilir. Köpek balığı çeşitliliğinin de hayatta kalmalarında önemli rol oynamış olması olasıdır. Emma bu durumu şu şekilde açıklıyor. Bunun köpek balıklarının derin karanlık okyanuslardan sığ denizlere ve hatta nehirlere kadar farklı derinliklerde yaşayabilme kapasitesiyle alakalı olduğunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Plankton, balık, yengeç, fok ve balinalar gibi çok çeşitli yiyecekler ile besleniyorlar. Beslenmelerindeki bu çeşitlilik okyanusların gidişatı değişse bile köpek balıkları grubunun hayatta kalma olasılıklarının daha yüksek olduğunu gösterir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.